Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Ülkece en iyi olduğumuz ve en çok sevdiğimiz şey mangal yakmaktır. Bunda hemfikiriz sanırım. Bu yüzden bugün size bundan ben de istiyorum diyeceğiniz mangalları derledik. Kömürler ve çakmak hazırsa başlıyoruz. sekiz numara Mühendis Mangalı. Meksika'da düzenlenen mangal festivaline gidiyoruz şimdi. Ben adını mühendis mangalı koydum ama asıl adı jiroskop mangal. Normalde bu alet açısal dengenin korunması ilkesiyle çalışan bir yön ölçme aletidir. Ama bunu bir mangala çeviren dahiler de var. Etleri çevirmek zorunda değilsiniz. Kendisi sürekli döndüğü için içerisindeki etler de üç yüz altmış derece pişebiliyor. Ve ortasındaki kilitli ızgara sayesinde etler de düşmüyor. yedi numara Doğa dostu mangal. Sırada güneş enerjisiyle çalışan bir mangal var. One Earth Design şirketi tarafından tasarlanan mangal, uyduya benzer bu çanak sayesinde güneş enerjisini topluyor ve ortasındaki demir bölmeyi ısıtıyor. Kömürlü mangallara göre iki kat daha hızlı. Mangal yakmanın yasak olduğu yerlere bunu rahatlıkla götürebilirsiniz çünkü duman yapmıyor. Tek yapmanız gereken oturup yemek. İşin gerisi ise güneşte. altı numara Lavda mangal keyfi. Yanı başında yanardağ patlasa gidip lavda mangal yapacak birçok insan vardır aramızda. İşte bu mangalın kurucusu da bunlardan biri. El Diablo yani şeytan adındaki bu restoran Kanarya Adaları'ndaki yanardağ bölgesinde bulunuyor. İçerisinde ise beş yüz derecelik jeotermal bir mangal var. Mangal birçok büyük kaya ile katmanlandırılmış. Böylece zehirli gazlar etlere ulaşmıyor. Yani eğer bir gün buraya giderseniz lav ateşinde pişmiş etleri güvenle yiyebilirsiniz. Tabi volkan patlaması olup etlerden önce siz pişmezseniz. beş numara Moto Mangal. Motosiklet ve mangal kulağa uyumlu bir ikili gibi geliyor. Böyle düşünen Amerikalı motosiklet üreticisi Orange Country Cycle'da moto mangalı icat etmiş. Mangalı tekerlekli bir platforma yerleştiriyor ve sonra da bu parçayı da motosiklete bağlıyorlar. Böylece motosikletinizle gittiğiniz her yere mangalınızı da taşıyabilirsiniz. Tek ihtiyacınız biraz kömür, biraz et ve güzel bir manzara. dört numara Piknikçiler. Havalar açtı mı yeşilliklere koşan piknikçiler için önemli iki şey vardır. Araba ve mangal. İşte sırada bu iki şeyi birleştirenler var. Eski arabalar mangala çevrilir, pick-up araçların arkasına mangal sistemi kurulur. Markası, modeli veya beygir gücü fark etmez. Bunların arasında ise benim en çok dikkatimi çeken Muhammed adındaki bu araba ustası oldu. El ile çevrilen bir kol ile motoru çalıştırıyor ve mangal yanıyor.
Sonrasında ise gelsin kuzu şişler, gelsin köfteler. üç numara Tank Mangalı. Bir Meksika atasözü der ki, gerçek bir mangal savaşçısı etini pişirecek yeri daima bulur. Şaka şaka, böyle bir atasözü yok ama mangal gerçek. Meksika'da El Dorado çetesi askeriyeden bir tank kaçırır. Bütün bir şekilde saklayamayacaklarını anlayınca da parçalara ayırırlar. Ve tam da Türklerden beklenecek bir hareketle motorunu bir mangala dönüştürürler. İşte bu gördüğünüz o mangal. iki numara Kömür yoksa güneş var. Mangal için güneşli havalar tercih edilir ama bu mangal için güneş şart. Üzerindeki paneller sayesinde güneş enerjisiyle çalışıyor ve kömüre ihtiyaç duymuyor. Silindir şeklinde bir pişirme bölgesi var. İki katlı ızgara kısmına ise hem tavuk kanatları hem de tavuk butlarını sığdırabilirsiniz. Duman yapmayalım, insanlar rahatsız olmasın diyorsanız bu mangal tam size göre. bir numara Uzun Yol Mangalı. İşte karşınızda dünyanın en büyük mangalı. on sekiz metre uzunluğundaki tır yürüyen bir mangala dönüştürülüyor. Üzerinde yirmi dört adet mangal var ve aynı anda kilolarca eti pişirebiliyor. Amerikalı Folsom ailesine ait olan bu araç otoyollarda dilediği gibi gidebiliyor. Durduğunda ise bir orduyu doyurabilecek büyüklükte bir mangala dönüşüyor. Bu mangalın olduğu büyük bir piknik düşünün. Şahane olurdu. En sevdiğiniz mangal hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Ve mangal aşkına lütfen videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone de olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.